Merhaba sevgili patronlar. Çok zor geçen bir seneyi geride bıraktık. Umuyorum hedeflerinize ulaşmışsınızdır. Şirketiniz belirlediğiniz ölçüde büyümüştür. Hatta umuyorum 2019 yılı sonunda bir hedef koymuşsunuzdur. Digid ekibi olarak 2019'da işletmeleri en çok zorlayan problemleri bir sıralamaya çalıştık. İlk sırada maalesef eleman istihdamı geldi. Yeterli sayıda eleman yaratılamaması, doğru personele ulaşamaması gibi problemler çok fazla karşılaştık. Bu konu bence bir noktadan itibaren artık ülkenin bir problemi haline gelmiş durumda. İkinci karşılaştığımız problem ise nakit akışı yönetimindeki problemler. Şirketlerin özellikle son hafta farkına vardıkları yüklü ödemeler onların nakit olarak çok problemle karşılaştırdılar. Üçüncü gördüğümüz problemse şirketlerin pazarlama yapmaktan, satış yapmaktan vazgeçmesi oldu. Bu nokta işletmelerin sürdürülebilir büyümesinde çok büyük problem olarak karşımıza çıktı. Lütfen 2020 için kendinize bir görev listesi yaratırken bu üç maddeyi öncelikli konular arasında alın. Teşekkürler. Herkese mutlu bir sene diliyorum.